Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, değerli abilerim, değerli müminler. Şimdi insan bu yolculuk esnasında bazen düşüyor ve hatalar yapıyor. Rabbine karşı insan mahcup hissediyor. Ve artık tamamen her şeyi bırakası geliyor insanın, değil mi? Allah'ın yoluna gitmek istemiyor. Nasıl desem, kendini o yola yakıştıramıyor bazı abilerimiz. Diyor ki ya ben cehenneme gideceğim. Zaten bunca yıldır günah işliyorum. Hata yapıyorum. Artık benim için bu kapı kapandı gibi sözler söylüyor bazı abilerimiz. Şimdi şunun farkında olması gerekiyor abimizin. Öncelikle ya da kardeşimizin, mümin ümit kesmez. Mümin şunun farkındadır. İnsanın günahı Allah'ın rahmeti karşısında hiçbir şey değil. Hiçbir şey ifade etmez. Allah'ın rahmeti daha büyüktür. Kendimize şunu söyleyelim. Ya gerçekten tamam günah işledim. Büyük bir günah işledim belki. Ama ben nasıl buna cesaret ederim ya? Rabbimin rahmeti daha az demeye nasıl cesaret ederim? Allah affedicidir. Allah çokça tövbe edenleri sever. Şimdi Peygamberimizin bizlere bir hitabı var. Ne diyor? Diyor ki ey insanlar, Allah'a tövbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tövbe ederim. Şimdi abilerim, öncelikle ne kadar hata yaparsak yapalım, biz tövbeye gitmemiz gerekiyor. Af dilememiz gerekiyor. Peygamberimiz bile masum olmasına rağmen, o yani günahsız olmasına rağmen Peygamberimiz Allah'tan af dilemiştir. Ve sayı olarak bize gelen rakam burada bu rivayette yüz. Şimdi bizler de o zaman Allah'a yöneleceğiz, af dileyeceğiz ve ondan ümit kesmeyeceğiz. Ne kadar düşersek düşelim. Çünkü abim şunun farkında olman gerekiyor.
Sen düştün belki, bambaşka bir diyardasın ama orada kalamazsın. Orada kalmak ne demek biliyor musun? Karanlık bir dünyada kalmak demek. Kendini gittikçe, kendine gittikçe daha da çok zarar vermen demek. Orada kalma. Çünkü orada kaldıkça hem kendine zarar veriyorsun hem de çevrene zarar veriyorsun. Onca insan senin dönmeni bekliyor. Biliyor musun? Aslında biliyorsun zaten. Görüyorsun. O çevrendeki, yakındaki insanların o buruklukla, burukluğunu görüyorsun değil mi? Onlar senin tövbe edip güzel bir abdest almanı bekliyorlar. Güzel bir namaz kılmanı bekliyorlar. Ama sen ise o yolda devam ediyorsun. Değil mi? O yolda devam ettikçe sadece kendine zulmediyorsun. Rabbinin mağfiretine gel. Ona yönel. Ondan af dile. Çünkü şunu bilmen gerekiyor. Bir son var ve bir hesap vereceğiz. Hesap. O hesap günü gelmeden önce kendimizi muhasebeye çekmemiz gerekiyor. Ve af dilememiz gerekiyor. Ne kadar hata işlemiş isek de biz Rabbimize yönelmekten başka bir çaremiz yok. Gidecek başka bir kapımız yok. Ve dediğim gibi bizim senin tövbe edip mahallemizi, çevremizi aydınlatman gerekiyor. Sen o güzel abdestlerinden alırken değil mi? Yüzünü o güzel suyla yıkarken görmek istiyoruz. O elindeki şişeyi bırakmanı istiyoruz. Elindeki o diğer yasaklı maddeleri bırakmanı istiyoruz. Ve diğer günahları. Çünkü sana bu yol yakışıyor. Yani istikamet üzere bir hayat yaşamak yakışır. Ve tabii ki bir kul olarak bizim neye ihtiyacımız var? Rabbimizin kelamına. Ve Rabbimizin bize ne dediğini bir kulak verelim. Rabbimiz bize buyuruyor ki Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yaghfiru'z-zunûbe cemî'a innehu huvel gafurur rahim. Rabbimiz bize buyuruyor ki, de ki Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım. Burada kullarım kelimesini kullanıyor. Ya ibadi, kullarım diyor. Devamında ayetin Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Şimdi bunu duyduktan sonra hala o karanlık yerde kalmaya devam edecek misin? Yani burada ben sana hitap etmiyorum, ben sana konuşmuyorum. Burada sana Rabbimizin kelamını okudum. Ve ne kadar hata işlemişsen işle, bir kapı var ve o kapının hala açık olduğunu bilmen gerekiyor. Ve az önce de ifade ettiğim gibi etrafındaki insanlar senin dönmeni bekliyorlar. Eve gittiğin vakit o insanlar belki söylemeseler de aslında sen de görüyorsun zaten. O gözlerinin içerisinde bir burukluk var. Burukluk var. Ve onlar senin geri dönmeni istiyorlar. Doğru yolu bulmanı istiyorlar. Sen bizim kardeşimizsin, abimizsin ve dönmeni bekliyoruz. Ey Müslüman, ne zaman bu yolu seçeceksin? Ne zaman o güzel namazları kılmaya başlayacaksın? Unutma, bir son olacak ve evlatlarımıza bıraktığımız miras ne olması gerekiyor? Güzel bir hayat değil mi? Edep bırakmamız gerekiyor. Yani arkalarında bıraktığımız öyle bir miras olması gerekiyor ki onlar doğru yolu bulabilsinler. İstikamet üzere bir hayat yaşasınlar. Sen eminim dualarında ve gönlünden şu geçiyor evlatların için. Diyorsun ki Allah'ım o evlatlarımı iyi e, yola ilet. Ama abim, kardeşim, şöyle de bir gerçek var. Şimdi sen istikamet üzere bir hayat yaşamadığın için etrafındaki insanlar yıkılıyor. Onlar da senin gittiğin yoldan gitmeye başlıyorlar. Sen görmesen de onlar yok oluyor.
Şimdi Rabbimizin kelamını az önce okudum. Ve anladın ki ne kadar günah işlersen işle, Allah'ın rahmeti karşısında hiçbir şey ifade etmez. Sen yeter ki gel. Sen yeter ki gel. Bize buyuruyor ki Allah-u Teala şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve benden affını umduğun sürece işlediğin günahlar ne kadar çok olursa olsun onların büyüklüğüne bakmadan seni bağışlarım. Ey Ademoğlu, günahların gökyüzünü kaplayacak kadar çok olsa sonra da benden affını dilesen seni affederim. Ey Ademoğlu, sen yeryüzünü dolduracak kadar günahla karşıma gelsen fakat bana hiçbir şeyi ortak koşmamış olsan şüphesiz ben de seni yeryüzü dolusu bağışla karşılarım. Orada kalmaya devam edersen en çok da kendine zarar vereceksin. En çok da kendine. Ve bu konuşmadan sonra bir günaha yeltenmeye kalkışırsan ve yanlış bir iş yapmak, yapmaya karar verirsen şu ayeti aklına getir. Estağfirullah. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum vallahu bima ta'melûne basir. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Dediğim gibi unutma. İzleniyorsun. Rabbin, alemlerin Rabbi izliyor seni. Senin ve hepimizi izliyor. Ne yaparsak yapalım o bizim ne yaptığımızı biliyor. Çok geç olmadan uyanman gerekiyor. Çünkü kaybeden sadece sen olmayacaksın. Hem sen, hem çevren, belki de bir mahallen. Ya o bize sunabileceğin en büyük hediyelerinden birisini bize, ya bizden mahrum bırak, bizleri mahrum bırakma o hediyeden. Yani senin o sunacağın insanlığı, insanlık, o Müslümanlık bizim için bir hediye. Seni gördüğümüz vakit gözlerimiz kamaşsın. O güzel ahlak, ahlakından ötürü. O namazlarından ötürü. O okuduğun Kur'anlardan ötürü. Yani yakışmaz mı sana onlar? Yakışır değil mi? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Allah'a emanetsiniz.